Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, tabanca oyunu oynayacağız arkadaşlar. Bu pislikleri geberteceğiz. Gördüğünüz gibi burada varlar birkaç tane. Geberteceğiz bunları şu an. Öyle. Bu oyunu siz de yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyun çok güzel. Dediğim yalnız. Gebert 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 gebert. Of tamam. Şöyle git oğlum sen aşağı. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu yendik şu an. Arkadaşlar reklama girdi. Şuraya bakalım.
Git bak.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videom biraz kısa sürebilir. Acelem var çünkü. Şunu da geberttim. Bitireceğim videoyu. Arkadaşlar. Vur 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 vur. Arkadaşlar buna geldim bitireceğiz. Bir tekrar başlayabiliriz. Evet arkadaşlar devam edeceğiz. Nerede bu geber? Gebert, nerede gebert? Evet arkadaşlar videomun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Aha vurdum. Aha yedim. Evet arkadaşlar kanalıma abone olun.